Hello.
Merhaba arkadaşlar, ben Subzero TR kanalından Yusuf. Bugün sizlerle Scratch'te kod yazmayı göstereyim arkadaşlar. İlk olarak hemen scratch.mit.edu'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizi şöyle şimdi çıkacak sayfa bekliyor. Evet, böyle bir sayfa bekliyor. Buradan Scratch'e katılın arkadaşlar. Oradan kayıt olabilirsiniz eğer projenizi kaydetmek istiyorsanız. Ben gördüğünüz gibi zaten bir Scratcher olarak şu an Scratch'teyim yazdığım kodlar sayesinde. Buradan hemen oluştura geleceğiz arkadaşlar. Buradan hemen oluştura geliyoruz. Evet. Buranın gelmesi biraz uzun sürebilir. Benim bilgisayarım yavaş çünkü. Gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldi şu an. Gördüğünüz gibi burada bir kedimiz var. Bu kediyi siz isterseniz değiştirirsiniz. Bakın, bunu buradan sil dersiniz. Yeni kukladan böyle kukla seçersiniz. Biz bugün kediyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bu kedi tıklanınca, değil mi? Yani bu bayrak, şurada gördüğünüz bayrak tıklanınca hareketten x0 y0 noktasına gitsin, değil mi? Evet. X0 y0 noktasına gitsin. Bu kediyi başka bir yere sürükleyelim. Bayrağa basalım. Gördüğünüz gibi x0 y0 noktasına gitti. O zaman buna bir hareket ekleyelim hemen. İnsanlar neyle hareket eder? Sağ ok tuşu basılınca hareket eder, değil mi? Sağ ok tuşu basılınca hareketten, bakın bu önemli. İlk önce sağ yönüne döndürüyoruz. Ondan sonra buradan istediğiniz kadar hızlı gitmesini ayarlıyorsunuz. Ben 4 adım iyidir diyorum. 4 adım diyorum. Bunu kopyalıyoruz. Sol yapıyoruz bunu. Bu sefer sol yönüne dön diyoruz. 4 adım git diyoruz. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı çıkacaktır. Sola döndüğünde terse dönecektir. Bakın. Bunu nasıl ayarlayacağız derseniz şurada kedinin altında i butonu var. Bakın. Kedinin altında i butonu var kuklalar yerinde. Basıyoruz oraya. Burada dönüş izinleri var. Gördüğünüz gibi burada dönüş izinleri var. Şurada gördüğünüz gibi şöyle sağ sol izi var. Bakın ona basıyoruz arkadaşlar. Şu anda evet. Gördüğünüz gibi kedimiz sağ sola dönebiliyor. Şimdi bunu yukarı aşağıda yapalım arkadaşlar hemen. Kopyasını çıkartalım. İki tane çıkartalım. Yukarı ok tuşu basılınca sıfır yönüne dönsün. Bildiğiniz gibi sıfır yukarı, sıfır yönüne dönsün. 4 adım gitsin. Aşağı ok tuşu basılınca 180 yönüne dönsün. 4 adım gitsin. Bakalım. Bakın yukarı, aşağı, sola, sağ, her yere gidiyor kedimiz şu an. Arkadaşlar sonraki videomuzda size kediye nasıl yürüme efekti verilir onu göstereceğim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi kod yazmalar.